Belki insanlardan daha fazlasını istemek doğru değil. Teklifi mayutak olan bir şeyi teklifi malayutak haline getirmiş oluruz. Sonra her şeyin tabii olması, ihlâslı olması, ne yaparsak yapalım. Yani arzı semaya indirsek, çıkarsak, semayı arza indirsek, yıldızlardan yeni bir dünya kursak, bütün bu fevkalade iş ve icraatlar karşısında bile affeke ve rıdake demiyorsak, el ihlas ve rıdake demiyorsak, tam kazanma kuşağında kaybediyoruz demektir. O mülahazaya bağlı. Her şey mutlaka ihlas ve rıza çerçevesinde cereyan etmesi lazım. Bazen namaz kılarken böyle esas içiniz o mevzuda, o mesele ifade edecek kadar değildir. Bir Sübhane Rabbiyel Azim derken kaybedersiniz. Birine duyurmaya matuf söylediyseniz kirletmiş olursunuz onu. Belki hafif aklın köşesinden geçerken bile kelam-ı nefsi, hali nefsi ile olduğu için kelam-ı nefsi ile istiğfar etmek lazım. İç istiğfar. Sana sığınırım ya Rabbi. Evet, şimdi bu esas insanları zorlamamak, tekellüfe itmemek, gayri tabii şeyler beklememek. Fakat akıldan geçeni söylüyorum. Keşke böyle muttasıl kalksa ağlasalar, seccadelerini ıslatsalar, sonra da kalksa sıksalar onu gözyaşlarıyla. Onu bir yönüyle vasıta yapsalar, eğer cehennemin kıvılcımlarını, ateşlerini söndüren de onlarsa, bence dünyada söndürmeyecekleri hiçbir fitne yoktur. Fakat bunu insanlardan nasıl istersiniz ki? Nasıl, ne olur kalkın ağlayın, dövünün. Allah'ın başımıza gelenler bizim dikkatsizliğimizden, meseleyi teyakkuz içinde götürmeyişimizden, gafletimizden, verdiğin nimetlerin kadrini bilmeyişimizden ise sana sığınırız ne olur Allah. Böyle bir Hazreti Ömer felsefesiyle, Hazreti Ebu Bekir felsefesiyle, öyle benim yüzümden ümmeti Muhammed'i mahvetme diyor. Kuraklık olunca benim yüzümden diyor. Kıtlık olunca benim yüzümden diyor. Her şeyi bir yönüyle kendi hal, tavır ve davranışlarına bağlıyor. Evet. Ondan dolayı dil hun olunsa, gözyaşları ceyhun haline getirilse, Kim bilir ne fitne ateşlerini söndürür o. Cehennemi söndüren fitne ateşini söndürmez mi? Ne fitne ateşini. Ama o dahiyeler karşısında zannediyorum konumumuzun durumunun farkında değiliz. Nerede duruyoruz? Neler oluyor? Bu konumda olan insanlar ne yapması lazım geliyor? Bunu bilemiyoruz. Fakat hani teklif etmedim. Fakat çok defa belki bugün bile aklımdan geçti. Bir de kitapta ve sünnette görmedim. Fakat yaparlardı orada. Kıtmir de yapmıştı. Belki birkaç defa. Bir perşembe gecesi 2 rekat namaz kılıp 1000 defa Nasır suresini okuma. İnsanların iftihar tablosunu görmeye bir köprü, bir kanal. Bugün görmeseniz ertesi gün yine aynı, ertesi gün de aynı. La akal o bir hafta içinde mutlaka görürsünüz, halinizi arz edersiniz. Bu da size durumunuzu ifade eder. Böyle bir şey de aklımdan geçiyordu. Desem mi, demesem mi? Fakat bütün bunlar teklifi malayutaksa biz en iyisi mayutakta kalalım. Hafizan Allah, bu çok böyle kıyak işler bile, çok enfes işler bile, cennetin, dirilişin bahçelerini insanın namzet kılacak şeyler bile, içine çok küçük bir şey karıştırdığımız zaman birinin duyması, birinin işitmesi, birinin görmesi ki çok defa ağzımızdan kaçırırız, tavırlarımızı ifade ederiz bunları. O zaman o kocaman işi, o sıkıntılı işi çok önemli şeyler vaat ettiği halde kirletmiş oluruz. Bir vesileyle arz etmiştim. Çıkarıp fiilen bir kere daha arkadaşlar bağışlıyor musunuz? Göstermek istiyorum. Adam tesbih çekiyor. Mesela diyelim ki önemli tesbihlerde hani la ilahe illallah sabahlar bu 100 defa çekiliyor efendim diyor. Onu 100 defa çekmiyor, biz 33 defa çekiyoruz. Mesuratta 100 defa. Subhanallah ve bihamdi subhanallahil azim, bu da 100 defa çekiliyor. Şimdi bunu diyelim, adam çekiyor Subhanallah ve bihamdi subhanallahil azim. Buhari'nin en son hadisi. Kelimetan hafifetan alel lisan, sakiletan fil mizan, habibetan ile rahman, Subhanallah ve bihamdi subhanallahil azim. Subhanallah, Subhanallah. Tamamen kalbinin sesi, heyecanları bir mızrap gibi kalbine iniyor. O da her defasında Subhanallah, Subhanallah diyor. Kalp her defasında ritmi değişiyor diyor.
Böyle tesbihin her tanesini öyle dediğini görüyor. Sonra rüyada görüyor ki Allah alem hakikat. Bizim valide benzer bir şey anlatmıştı bana. Tesbih taneleriyle alakalı. Bakıyor ki adam rüyasında veya keşfen o tesbihin tanelerin hepsi pırıl pırıl böyle güneşler gibi göz kamaştırıyor. Bir tanesi simsiyah, tiksindirici. Herhalde orada vazifeliye soruyor veya içini ilka ediliyor onun. Sen o taneyi söylerken azıcık sesini duysunlar. Kendini ifade et. Oysa ki ifade edilecek oydu, o ifade ediliyordu. Saptın orada, trafiğe sebebiyet verdin. Şimdi çok şey yapma, büyük şeyler yapma kendimize göre. Çok hafif bir yanından bir duyurmaya kalktığımız zaman hafizan Allah alır götürür onu. Duyurma götürür, işittirme götürür, birilerini tesir etme duygusu götürür, kendini ifade etme götürür, derinlik tavrında bulunma götürür. Hafizan Allah. Neysen o. Hatta bu türlü Cenab-ı Hakk'ın sana olan mevahibini ve varidatı eğer emanette emin bir emanet gibi koruyup seninle onun arasında bir sır olarak saklamıyorsa Allah'ım onları bana verme demelisin. Bana verme, söylet, sancıyla söyleyeyim. Hep bir kıtlığın insanı gibi söyleyeyim. Fakat hiçbir zaman bir damla yağmur üzerime düşmesin. Çünkü ben emanette emin değilsem faş ederim onları. Faş edince haylulet vakı olur. Başkaları seninle benim arama girmiş olur. Dolayısıyla ben kusuf küsuf yaşarım. Çok yiğit olmak lazım, çok mert olmak lazım. Diğerine namertlik denir. Allah'a karşı yapılan şeylerde farklı mülahazaları nazar itibara almak namertliktir. İnne ahvefe ma ahafu aleykum eşşirkül asgar. Tenbihül Gafil'in başında İhlas bahsinde birinci hadis olarak rivayet edilir. İnne ahvefe ma ahafu aleykum eşşirkül asgar. Kalu meşşirkül asgar. Kâle er-riya. Sizin hakkınızda en çok korktuğum şey, endişe duyduğum şey küçük şirktir. Nedir ya Resulallah küçük şirk diye soranlara riya buyuruyor. Gösteriş. Süm'at onun ikizidir, tevemdir onlar. Onun için alıştırma, temrin adına belki bazı evrada alışalım diye toptan beraber okumama, fakat zannediyorum onun esası kendi kendimize, evin duvarlarıyla böyle baş başa kaldığımız zaman sadece onun duyduğu bir yerde, Hatta içimizden geçmeli, Allah'ım burada ben sana teveccüh ettim şu dakikada. Şu kiramen katibini al, onları da duymasınlar. Ben seninle benim aramdaki sırrı onların da muttali olmasını istemiyorum. Ama elimizde değil. Onlar kenara çekilseler bile yine yazarlar onu. Fakat o kadar kıskancı olmak lazım. Onunla bizim aramızdaki meselelerin bizim aramızda kalması, bir namus haysiyetiyle aramızda kalması adına o kadar hassas olmak lazım. Vesselam. Ha buna talip olur insan, bunun peşinde olur. Hep bunu avlamaya çalışır. İbadet-ü taat, ihlas ağlarını bunun için yerlere serer. Acaba bunu derdest edebilir miyim der. Muvaffak olduğu kadar olur. Olamadığı yerlerdeki boşlukları Allah doldurur. Celle Celaluhu. Onun rahmeti gazabına sebkat etmiştir. İnne rahmeti vesiat külle şey buyuruyor. Benim rahmetim her şeyden geniştir. Daha bize ilk defa kendini anlatırken Bismillahirrahmanirrahim. Allah Rahman ve Rahim. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Er-Rahman Er-Rahim diyor. O ünvanlarla, nam-ı celille bir ismi sıfatını, bir de ismini ifade buyurmak suretiyle dikkatlarımızı rahmaniyeti ve rahimiyeti üzerinde çekiyor, celbediyor, cezbediyor. Ona canlar kurban. 1000 defa deseniz ki ona canlar kurban.